Şimdi bakın. Ben bugün 74 yaşında olsam, futbol hayatımı bitirmiş olsam, bana da deseler ki gel kardeşim sen, burada bizim memlekette adam kalmadı. Sen bizim milli takımımızın teknik direktörü ol. Yılda da sana 2,5 milyon euro verelim. Ben de istediğim zaman kim ne derse onu yaparım.
Tabii ya.
Bana ne abi?
Yumurta küfesi yok ki.
Ya bu kadar mı inanmıyorsun Lucescu'ya peki?
Bu kadar inanmıyorum.
Yani hiç mi açlık kalmadı içinde?
Erbatur 6 Eylül Çarşamba.
Maçta inanacağım bak. Maç esnasında inanıyorum. Ama şunu söylüyorum. O zaman şuna inanalım. Bakın. Sabri'yi Prandelli kadro dışı bıraktı. Ben bunu mesela bana buna inanmamı beklediler mesela. Ünal Bey ve yönetimi bizden buna inanmamızı beklediler. Ya da Igor Tudor 4 transfer daha istiyor mesela. Bize bunu inanmamızı bekliyorlar.
Siz basın mensupları da hiçbir şeye inanmıyorsunuz kardeşim.
Abi Prandelli ne alakası var ya Sabri ne? Ya da Salih Dursun'u çok beğenmiş Mancini. Lan Mancini ne zaman geldi? Salih Dursun ne zaman gördü yani? Bunu en ciddi programda söylettiler ya. Şimdi bizi bunlara inanmamızı bekliyorlar. Anlatabildim mi? Tabii. Şimdi bunlara inanmıyoruz. İnanmayınca da kötü adam oluyoruz. Ya Prandelli kim? Sabri kim kardeşim? Adam hocanın kararı. Hoca niye Sabri'yi kadro dışı bıraksın ya? O oynatmaz.
İstiyorlar ki işte bu verilerini oku, onun üzerine konuş.
Dolayısıyla şimdi de diyorlar ki yok ben Oğuzhan'ı kritik şey oldum. Bursa'da beğendim. Şeyde beğenmedim. İşte orada beğenmedim, burada beğendim.
3 maçta.
Ya bunu bırakın bu işleri ya.
Oğuzhan tekrarlayalım. 0 şut, 0 top kapma, 0 ikili mücadele.
Yani
Son pozisyon
Kazan.
ama bu mesele
da penaltı falan değildi. Ayakta duramadı, onu söyleyeyim. Oğuzhan.
Lucescu'yu aşar. Burada milli takım kampında demek ki menajer at oynatıyor abi. O zaman yarın oraya galericiler de girer. Bilmem kimler de çıkar baba. Babasına rahmet.
Yorumlarla devam ediyorum. Instagram'dan gelen yorumları okuyorum. 2 seneye demiş izleyicimiz Ulaş Bey. Fatih Hoca tekrar milli takımın başına geçer demiş.
Vallahi olabilir ha. Doğru söylüyorsun.
Ben Fatih Hoca'nın bir daha Türkiye'de teknik direktörlük yapacağını düşünmüyorum.
Başka nerede yapacak ki?
Galatasaray hariç.
Başka nerede yapacak?
İtalya olmaz mı bir de? Ha, yöneticilik yapabilir Türkiye'de belki.
Nereye oluyor İtalya'da ya? Ha olabilir.
Urla'daymış ya Özbekköy'ü.
Ha tamam, Çeşme'de yok çünkü.
Urla'ya bağlıymış.
Ha şey olabilir.
Ben de Çeşme'de bir...
Sen söyle. Bir daha milli takım olabilir. <laughs> Mantıklı geliyor yani.
Peki.
Never say never.
Milli takıma ekleyeceğin bir şey vardı Serdar abi. Yoksa çıkacağım.
Şimdi şunu söylüyorum milli takımla ilgili. Oğuzhan meselesi Bir futbol tartışması olsa sabah kadar tartışalım. Bana göre Oğuzhan milli takıma alınsa da olur, alınmasa da olur. Ben burada defalarca söyledim. Oğuzhan iyi futbolcu ama büyük maçların oyuncusu değil dedim. Daha bugüne kadar bir tane bile büyük maçlarda bir şey yaptığını görmedim dedim.
Hollanda milli maçı hariç.
Dolayısıyla dedim, hani ya bu futbol tartışması olsa sevgili izleyicilerimiz, Mehmet der ki Oğuzhan alınmalıydı. Ben alınmalıydı derim. İşte Erbatur bir şey. Bunlar çok güzel şeyler. Bu gerçekten
Teyati.
futbolla alakalı değil mi? Yani futbolun içindeki şeyler. Biz futbolun içine bir türlü gelemiyoruz ki. Ya Lucescu'yla nasıl oynarız? Bilmem şimdi ne yapacağız? Şimdi bak Arda da geldi. Acaba onun üzerine mi taktik yapacak? Bilmem ne falan. Bunları konuşamıyoruz.
Çok formda bir Nuri var.
Çünkü ha filan diyoruz mesela bunları.
Nuri mi başlayacak? Emre var.
Ya bunları niye konuşamıyoruz? Çünkü bizi saçma sapan gündemlerle meşhur. Ya Cenk Gönen'in tarihinde milli takıma gelmemiş adam. Malaga transferi sonrası. Daha üçüncü kaleci olmamışken milli takımı alırsan. Ozan Tufan yuhalanırken milli takımı alırsan.
O kiloyla.
Efendime söyleyeyim o kilo melo meselesini Fener'e gelince konuşuruz.
Konuşuruz var.
Neydi başka? Selçuk İnan'ı tartışılırken alırsan. Hepsinin menajer tayfası, kanka tayfası belliyken. Oğuzhan da bir futbolcuyu aldırmadı diye Arda Turan işaret edilirken. Bu dedikodular ve bu söylentiler çıktıktan bir gün sonra Oğuzhan'ı yalandan 0-0, 0'a 0 elde var 0 istatistikle oynadığı bir maçta çok beğendim aldım dersen.
Aldık.
Aynı gün bizim gazeteye röportaj veren Tayfur'u yalanlamış olursan, külahımı koysam inanmayacak şeyleri söylerseniz biz de milli takım ya böyle milli takım mı olur kardeşim deriz ya.
Offside'da bıraktı.
Futbola bir türlü gelemiyoruz ki şey konuşalım. Şimdi cumartesi günü maçtan önce büyük ihtimalle NTV Spor'da futbol taşı o onu orada yapacak.
Kumpanya ya. Vallahi kumpanya.
Bunu ya milletin umurunda değil ya. Vallahi soğudular ya. Ya soğuduk kardeşim.
Maalesef.
Fatih Terim yüzünden soğuduk. Arda Turan yüzünden soğuduk. Yıldırım Demirören yüzünden soğuduk. Soğuduk ya. Bu saçmalıklar yüzünden soğuduk. Bizim normal, makul, efendi gibi düzgün oynayacak, yenecek, yenilecek.
Futbol takımına ihtiyacımız var ya.
İlla böyle bir yani illa büyük büyük şeyler yapmasına gerek yok. Adamsınları falan lüzum yok yani.
Maç sonu açıklamaları da sıkıntı oluyor o yüzden.
Anladın mı? Düzgün, normal bir futbol takımına ihtiyacımız var abi. Bizi temsil ederken mutluluk duyacağımız, ya bunlar da güzel çocuklar falan diyeceğimiz adamlara ihtiyaç var.
Gurur duyacağım. Basketbol milli takımımız gibi.
Anlatabildim mi yani? Yoksa yani şimdi bu Arda Turan'ı 2008 Avrupa Şampiyonası'nda herkes niye sevdi abi o çocuğu? Çünkü o çok tatlı bir şeydi. O saf bir adamdı yani. Mesela Emre 17 yaşındayken de öyle değildi yani. Şimdi biraz Arda da kendisi düşünsün yani. Liverpool'a 150 milyon euro artı Arda Turan diyorlar.
O şaka herhalde abi. O tabii
Ya ama İngilizce haberler de var. Juventus Liverpool reddediyor falan.
Ne acı ya.
Yani bu durumlara yani kimsenin transfer listesinde olmamasını falan düşünmesi lazım ya.
Parayı alalım onu almayalım.
o gerçek değil sanırım da.
Olsun abi, kimsenin transfer listesinde değil ya.
Değil. Yani evet, bonserviste şu an bilmiyorum.
Şimdi dolayısıyla bu kadar bu durumlara düşmesinde biraz kendisini bulması lazım. Tekrar anlatıyorum. Bak Nuri Şahin geçen sene bir gol attı. Dortmund'un kralı gösteriliyor. Adam 13 gol attı. Neymar'dan daha fazla, Neymar kadar şey golü var. Dakika başına golü var.
Evet.
Bu oranla istemeyen adam pozisyonuna girdi ya. Ya biraz ya Valverde'yi de yakında istemeyecekler de.
Valverde istemiyor hocası. Tabii tabii.
Ama yani önemli olan o değil. Önemli olan Arda'nın bu imaja nasıl düştüğünü bir düşünmesi ya.
Nuri Şahin'le ilgili bir şey anlatalım.
2 senelik sözleşme yapıldı bu arada.
Evet arkadaşlar, Nuri Şahin geçen sene Bodrum'da mı Antalya'da mı 5 yıldızlı otelde kamp şeyini, tatilini ve kampını beraber yapıyor çocuk. Ki Nuri ile ilgili benim fikirlerim bellidir. Asla profesyonelle laf edemem. Ve Nuri Şahin ve çok kaliteli bir insan.
Tabii canım, çok iyi de bir kaliteli de bir insan.
Serdar, Nuri Şahin diyor ki ya benle kontrat yenileyebilirler ama bir yıl kontrat, 2 yıl kontrat öneriyorlar.
Ya muhtemelen de daha sonra sportif direktörü olacak.
Ve evet doğru. Ve Nuri Şahin 1988'li. Eğer tabii Türkiye gibi adam gibi bir ülke olsa futbol konusunda hemen abi 88 2023 35 yaşında kağıdı koyarım önüne, sen Türkiye'nin futbolunun başındaki adamsın.
Dersin. O Dortmund yapacak ona, merak etme.
Dortmund yapacak. 2023'te 35. yaşında gel oğlum sen Türkiye'nin başındasın. Hamit Altıntop hakeza. Ama biz bu çocukları, biz bu adamları, işte Nuri Şahin harika bir gol attı. Sezona iyi başladı ama Serdar'ın sözünü dedim. Geçen sene bir gol ama başka değerlere bakıyorlar. Çünkü de Nuri o başka değerlerin, o başka güzelliklerin adamı. Ben
Keşke Emre Mor da o gölgeye girebilseydi geçen sene.
Sadece 9 maçta 11 başlayabilmiş bak. Sadece 9 maçta 11 başlayabilmiş, bir gol atmış.
ama sadece futbola bakmıyorlar.
Bir gol atmış. Adam efsane baba. Ama sen 30 maç oynamışsın. 13 gol atmışsın.
Şampiyonlar Ligi'nde
Dakika başına gol sayısında bir Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick yapmışsın.
hat-trick yapmışsın.
Düşünün yani bu olamaz yani. O zaman gazeteci dövmeyi bir daha düşüneceksin abi.
Niye? Çünkü Nuri Şahin bir karakter çünkü. Nuri Şahin bir adam çünkü.
Ya o Antalya tatilinde de günde çift antrenman yapmış 50 derecede tek başına.
Tek başına. 50 derece tek başına abi. Bireysel antrenmanını yapıyor Nuri Şahin.
Yani dediğim gibi sonuçta bunu da herkesin kendisi düşünmesi lazım. Bizim de artık normalleşmeye ihtiyacımız var. Birinci şart Türk Milli Futbol takımında, kendi adıma kapatayım konuyu.
Ben bir şey söyleyeceğim, kapatacağım.
Kapatalım artık, evet.
Tamam.
Normalleşmeye, normal, basit, büyük büyük lafların edilmediği, böyle atasözlerine falan ihtiyaç duyulmayan, biz bitti demeden bitmez falan gibi sloganlarına ihtiyacı olmayan, tamam mı?
Adamsınlar.
Makul bir şey istiyoruz ya.
Makul, normal, sıradan,
Basit bir şey istiyoruz.
güzel, sempatik bir takıma ihtiyacımız var.
Adam değil değil mi maç sonu?
Yani bunu da sağlayacak olan bir yönetime, bir teknik ekibe ve çeteleşme, klikleşme içinde olmayan futbolculara ihtiyacımız var ya.
Adam.
Bu kadar basit yani.
Ben Arda'yı anlamıyorum.
Sırtına da binerek demeyelim değil mi? Birlikte çalıştılar.
Öyle diyelim. Sırtına binerek yükseldiler. Arda Turan'a bu kadar akıllı bir geleceğine yatırım yapmışken mesela Instagram'dan bilmem ne Galatasaray şeyine direkt mesajları niye atıyor?
Kim atıyor onu?
Arda
Direkt mesaj kime atıyor?
Kime?
Galatasaray'ın bir hesabına Instagram'dan mesaj atıyor. Gözünüz aydın gelmiyorum diyor.
Aa.
Galatasaray'ın bir taraftar hesabına mı yapıyor bunu?
Taraftar hesabını. Yani şunu anlamaya çalışıyorum. Bu kadar, evet.
DM atıyor.
Abi ne yapsın adam, elinden mi alsın şeyi ya?
Abicim bir şey söyleyeceğim. Bu kadar bu işin bilimsel tarafıyla hercümerç olmuş bir çocuk artık sosyal medyayı niye bu kadar kendisi kullanıyor?
Bir de Arda'nın artık şu telefonu falan bir bırakması lazım ya.
Tabii.
Ya görmedin mi Barcelona'nın reklam filminde?
Bir bırak kardeşim.
Her oyuncuyu tarif ediyorlar. Arda'nın eline telefon veriyorlar abi. Her oyuncuyu tarif eden bir emoji var. Arda'ya telefon veriyorlar. Yani şunu anlamaya çalışıyorum. Bu kadar yatırımı yapmışsın geçmişinden günümüze. Bugün artık şunla mesela durup dururken bozuk bir Türkçeyle niçin Selçuk'la ilgili mesaj atıyor? Sen öyle Selçuk'la ilgili mesaj atar. 2 gün sonra da milli takıma Selçuk alınırsa ben de çarşamba akşam mesajı gördükten sonra o yorum yaparım. Çünkü sen hiç gittiğin yere...
Bir daha söyle şimdi, Arda Turan Galatasaray'ın bir hesabına,
Evet.
Evet.
Galatasaray'ın hesabı derken resmi
Galatasaray
Taraftar hesabı.
hesabından bahsetmiyoruz.
taraftar yok. Yok canım.
Mesela örnek veriyorum işte Aslanlar.com falan
Ha, aynen
Ultra Aslan News
yani filan
öyle.
falan.
vesaire, böyle bir hesaba direct mesaj atıyor.
Evet, DM atıyor.
Gözünüz aydın gelmiyor.
Nereden atıyor? Twitter'dan mı atıyor?
Hayır.
Instagram'dan
Instagram'dan.
Instagram üzerinden.
atıyor. Ne diyor? Gözünüz aydın gelmiyorum diyor.
Aydın gelmiyor. Heh.
Ha, anladım.
Mevzu bu. Yani bu kadar bu işleri profesyonel görmüş bu çocuk artık dediği gibi Serdar bunu elinden bıraksın. Çarşamba akşam Selçuk'a o mesajı yazarsan ve senin geçmişinde de hocam biz gelirsek 5 kişi geliriz varsa ben de Selçuk'u milli takıma ha başka.
O konuda haklı ama. O konuda Arda'ya bir laf ettirmem. Ben
5 kişi geliriz varsa Selçuk da geliyorsa sonuç bu.
Ya sıkıntı zaten bu oldu. Arda'nın bir türlü o globallik frekansını yakalayamaması. Sürekli buraya dönük mesajlar, paylaşımlar. Ya buradan kopamadı.
Ya Barcelona'da Bayrampaşa yaşanmaz abi. Barcelona'da Bayrampaşa yaşıyor.
çok güzel. Bir daha söyler misin?
Barcelona'da Bayrampaşa yaşıyor.
Çok güzel laf. Tebrik ediyorum. Şimdi Arda meselesi değil ya bu.
Bu kadar lokal olunmaz.
Ya bu Arda meselesi değil yani.
Yok, başka bir şey konuşuyoruz.
Ben milli takımla ilgili normal, basit böyle Yunus Mallıların, tamam mı? İşte Cengiz Ünder'lerin. Şimdi mesela Cengiz Ünder oynayacak mı abi? Gurur duyulması gereken futbolcumuz Cengiz Ünder bence.
Evet.
Sıfır lobiyle, sıfır. Sıfır lobiyle.
Doğru altyapıyla.
Bir kavruk Anadolu çocuğu.
Bak sıfır lobiyle. Tamam mı?
Ha, o demagojiye gerek yok canım. Ya hepimizin çocuğu ya, hepsi zaten.
Şunla bununla sıfır lobiyle
Bence.
Egeli yaz.
Yani.
menajer başarısı falan olmadan Türkiye futbol tarihinin transfer rekoru da artık onda ha, herkes bir hatırlayalım yani.
Onda. Tabii.
13+2.
Ve oyuna girdi. Oynuyor yani.
83. dakikada girdi.
E şimdi bu çocuk mesela oynayacak mı abi? Yunus Mallı'yı ben seviyorum. Her maçta ya asisti var ya golü var.
Çok iyi performans.
Enes Ünal var.
Enes Ünal var, oynayacak mı? Yok abi, oynamayacaklar. Çünkü klikler oynayacak yani. Artık yeter de ya, yani biz de bunlarla mı uğraşalım yani Türkiye olarak.
Dur bakalım, belki farklı kadro çıkar ya.
İnşallah abi. Hiç zannetmiyorum ama.
Peki.
Şey yapar. Nuri, Emre, Arda üçlüsü merkezde oynar. Sağa Cengiz'i atar. Sola yandan Hakan Çalhanoğlu'nu atabilir. Zaman zaman solda
Ya Milan'da oynayan bizim 10 numaramız var ya.
Hakan Çalhanoğlu.
Sen şeye bak abi. Bak Milan'ın hesaplarına bak.
Hakan Çalhanoğlu 10.
Instagram. Bütün millette 10 numara Çalhanoğlu forması var.
Herhalde ya. Ya Milan'ın 10 numarasını taşımak nasıl gururlu, güzel bir şey ya.
Öbürü de Barcelona'da 7 numara. Ama artık Barcelona'da yoksun yani. Piyasada yoksun. Bugün seni en çok savunan Fatih Altaylı bile Galatasaray'a gelirse takımı bozar diye korkuyorum diyorsa biraz da sen düşünmen lazım ya sevgili kardeşim.